Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Minecraft'ta başlangıç evi, yani ilk başlayanlar için başlangıç evi göstereceğim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz 15 abone, yok 20 abone. 20 abone olduktan sonra çok iyi videolar daha çekeceğim. 20 aboneye çok az kaldı bu arada. Ben ilk önce malzemelerimiz taş tuğla, kırık taş, meşe kalaslar, kalas, meşe tahta yani meşe merdivenler, kırık taş merdiven, cam ve şey bu kapı, meşe kapı. Ama istediğiniz kapıyla da yapabilirsiniz. Ben şu saati birazcık ileri alayım, durun bir dakika. Hemen, evet. Böyle bir 9 işareti yapın. Burası 7 olacak, tamam mı? Buralar 7 olacak arkadaşlar. Buralar 7 olacak. Buralar 4 olacak. Burası da 4 olacak ve burası da 4 olacak. Sonra kırık taşımızı aynı buralara yapıyoruz, tamam mı? Yerleştiriyoruz. Bakın böyle 9 yapacak şekilde yerleştiriyoruz. Sonra bu kırık taşlarımızı alıp bu alt kısımlara yerleştireceğiz. Ben bir kürek alayım. Yoksa zor olacak. Bu 4, 5 bir şey alalım yani. Bunlar nedense 3'ü 3 istiyor. Ve buralara da şey yapacağız. Aa, ben bunu nasıl başardım? Tamam, bak şimdi. Başlangıç evinin nasıl yapacağımızı gösteriyorum bu videoda arkadaşlar, bakın. Ve çok büyük güzel bir minik bir ev olacak. Malzemeleri nereden bulabilirsiniz? İsterseniz bu 9 harfini şeyle de yapabilirsiniz. Taşla, böyle tahtalarla da yapabilirsiniz istiyorsanız. Sonra buraları kapatacaksınız galiba. Buraları kapatacaksınız. Bir dakika, şunu kıralım. Ya bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Böyle yapıyorsunuz bakın. Bunların her birine 3 kez bunu tıklıyorsunuz. Hatta isterseniz de arkadaşlar alt kısmı şey yapabilirsiniz.
Ben buradan iki tane kapı açıyoruz. Tamam mı? Kapı girişi burası. Tamam mı? Bakın. Buradan anladığım kadarıyla şey yapacağız. Şöyle şunu kıralım. Şöyle bir kapı girişi olacak, tamam mı? Bakın. Minecraft videoları da gelecek arkadaşlar bu arada. Şunu kıramadım. Ya Minecraft'ı batırdılar abi ya. Eski sürümler daha iyiydi bakın. Böyle mi lan? Böyle buraları çok büyük yapabilirsiniz arkadaşlar bu arada. Şöyle buraları üçlü yapın. İsterseniz buraları da kapatabilirsiniz ama ben kapatmamayı tercih ediyorum. Hemen şeklini bozmasın. Şimdi bir dakika. Evet beyler, bakın şimdi. Beyler bayanlar hatta. Sonra buranın içine biz bir şey koyacağız, tamam mı? Bakın. Bunların içine şey yapacak. Burası yedekleme alanımız olacak. Tamam mı? Burayı istediğinizi yedekleyebilirsiniz abi. Buraya attım bunları hatta. Burayı yedekleyeceğiz biz. Allah aşağı düştü. Alalım. Ben bu arada kafam aşağı doğru bakıyor çünkü kaldıramıyorum. Şöyle. İsterseniz ama ben şöyle yapacağım. Böyle yedekleme alanı yapabilirsiniz burayı. Bir dakika, ben bunu buraya koyarsam açılmayacak. Bunu buraya koyarsam bu açılır. Burayı isterseniz böyle yedekleme alanı yapabilirsiniz. Tamam bak. Böyle. Allah, ben mal mıyım? Bunu nasıl başardım ya? Buraya koymazsanız iyi olur. Burası birazcık şey oldu. Bak tamam mı bak. Böyle yedekleme alanı yapabilirsiniz buraya. Bak şimdi. Buraya bu ışık koyarsınız bir de. Şöyle bu ışık koyarsınız. Şöyle şuralara iki tane ışık. Şeye daha, tamam mı? Sonra etrafını kapatacaksınız. Neden böyle şey yapmayın dediğimi anlamışsınızdır umarım. Etrafları kapatmayın dediğimi anlamışsınızdır. Konuşamıyorum. Özür dilerim.
Şöyle bir kıramıyorum abi. Bu nasıl bir Minecraft lan? Şöyle bir dekorasyon gibi bir şey oluyor bu. Tamam mı? İsterseniz bunu kırın. Sonra abi bak. Kırık taşları neden kullanmanız gerektiğini şimdi anlatacağım. Merdiven yapın abi buraya, tamam mı? Bakın hatta burayı isterseniz de şu şeyi alalım. Bakın. Bak şimdi. İsterseniz burayı kırık taşlarla yapmayabilirsiniz. İsterseniz burayı beyaz şeyle de yapabilirsiniz. Tahtayla da yapabilirsiniz. Ama ben böyle yapmayı tercih ediyorum. Hemen çok güzel oldu abi, bakın. Tamam. Sonra buranın üstünü kapatın. Işıkları ama birazcık alta takın, tamam mı? Benim gibi mallık yapmayın. Böyle. Bu şeyleri birazcık yukarı yapın abi. Çünkü sandıklar açılmaz. Kırıl. Ya mal mıyım ben, neden Minecraft'ı ilk oynayan bebeler gibi böyle yapıyorum? Saati ayarlayalım yine gündüz. Bakın arkadaşlar şimdi daha bir kat daha yapalım şöyle. Tam olsun abi. Yani böyle benim yaptığım gibi <laughs> yapmazsanız iyi olur. Çünkü birazcık şey oluyor benimki. Böyle tamam mı? Allah bu nereden açıldı? Hep video çekerken başıma geliyor bunlar ya. Şöyle şey yapın hatta, bakın böyle yapın hatta da. Şunu kıralım.
Aa, ben yanlış yaptım. Dur. Bu tahtaları alacaksınız, tamam mı? Bu tahtaları kullanın abi. Bu şeyi yapmak için. Evet arkadaşlar, sonra böyle bu alt zemini yapın, bir daha benim gibi şey yapmayın. Böyle yapmayın çünkü evin ağzınız yap olur. Bir de bunu şeyli yapmanızı öneririm. Bütün sürümlerde yapabilirsiniz ama bunu kırmakla uğraşmayın. Bir de bilgisayarla oynuyorsanız iyi, bilgisayarla oynuyorsanız iyidir. Şöyle güzel bir ev yapacağız sizin için, bakın. Hemen şöyle yapalım. Nasıl evin şöyle. Hani gidip buraya şey kumdan ev yapıyorsunuz, topraktan ev yapıyorsunuz. İşte böyle yapmayın. Böyle taşlar bulun ya da istediğiniz odun türü olur. Böyle yapabilirsiniz. Yani ben biliyorum ki bizim Türk milleti şey olduğu için böyle üşengeç olduğu için ilk günü çöpten evde geçirir. Hemen şöyle büyük şey yapalım. Sonra bu camları, cam dediğimiz kırıl oğlum, kırılsana. Şöyle, hayır, böyle yapmayın. Çok kötü olur. Böyle yapın, birazcık büyük yapın camları. Böyle daha kötü oldu lan. Böyle yapın abi. İyi bir me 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 ne mes. Sonra böyle yapın arkadaşlar. Sonra arkayı da görmek için bir tane cam yapın. Yani diyorsunuz şu anda bir köylü evini andırıyor gibi değil mi? Bu video birazcık 20 saniye 20 dakika sürecekmiş gibi benziyor benim telefonumla. Neyse abi bakın. Böyle yaptınız ya. Hatta bununla ilgili bir detaylı video var şeyde, YouTube'da. İsterseniz gidin oradan yapın. Ben de oradan gördüm.
Benimki birazcık kötü olabilir. İsterseniz oradan gidip yapın. Yani şöyle camları koyacaksınız, tamam mı? Çok yavaş yapın. Yoksa benim gibi eğer sizin hassasiyet olursa kırılır. Tamam mı? Bakın böyle gelecek, tamam mı? Böyle içini kapatın abi. Ama böyle kapatmayın. Cam yapacağız. Kırıl kırıl. Böyle şey yapın. Sonra bak. Bu tahtayı neden aldığımızı söyleyeyim size. Bu tahtayla üst camları yapacaksınız. Üstü yapacaksınız yani. Bak. Sonra şöyle. Hatta bunları şeyle yapın. Alt kısmı bununla yapın. Dedim size zaten birazcık köylü evini andırıyor gibi oldu. Sonra ama bu çok gelişmiş bir köylü evi gibi düşünün. Yani çok gelişmiş bir köylü evi gibi düşünün. Ve ekstra iyi bir köylü evi gibi düşünün. Tamam mı? Bunu nasıl yaptım lan? Hatta şey için burayı kıralım. Bak. Buraları böyle şey yapalım, tamam mı? Evet bakın şimdi. İsterseniz bunu benim gibi yapmayın. Sularla yapmayın. Şöyle yapın ve evimiz tamam. Ha, videoda şöyle ucu yoktu ama neyse. Böyle yapın arkadaşlar evinizi ve daha iyi olur böyle. Tarımla ilgili videolar da gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bakın burayı kapatın. Çok iyi bir eviniz olacağını inanıyorum bakın.
Çok iyi eviniz olacak böyle. Böyle düz alana yapmaya özen gösterin böyle. Manzarası bayağı güzel olsun. Tamam bak böyle çok güzel eviniz oldu. İçine böyle bakın şey koyabilirsiniz. Bu nasıl olmuş lan? Böyle malzemelerinizi bir dakika. Böyle malzemelerinizi koyabilirsiniz. Çok iyi çalışır. Sonra bak bunu koyabilirsiniz. Bunu da koyabilirsiniz. Bak bunu da koyabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Şunu sadece tek açamazsınız. Böyle depo olarak burayı kullanabilirsiniz. Hatta bakın şöyle yapmanızı özen gösterin. Işık yapın bir de buraya. Tamam mı? Bak. Işık yapın şöyle, tamam mı? Burayı kapatın sonra. Sonra arkadaşlar bakın böyle. Bunlar nasıl takılıyordu lan? Heh. Bir dakika, ışığı kaçıralım. Böyle koyabiliyorsunuz bunu. Tamam mı? Buralar ışık koyun. Çok güzel olacağına inanıyorum. Ve neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.